Arkadaşlar, bugün ebegümeci hakkında konuşmak istiyorum. Ebegümeci gerçek bir protein ve C vitamini deposudur. Kalsiyum ve fosfor bakımından bulunmaz bir kaynaktır. Isırgan tek başına akciğer kanserini tedavi etmekte etkilidir. Ancak yeterli değildir. Çünkü ısırgan otunun akciğer kanserine etkisi olan etkin maddeler emilememektedir. Ebegümeci ile birlikte alınırsa bu sıkıntı ortadan kalkmaktadır. Yani akciğer kanseri olanlar ebegümeci ısırgan otu karışımı çayını içmeleri gerekir. Ağız ve diş temizliği için ebegümeci gargarası bulunmaz bir nimettir. Bu sayede haftada birkaç defa ebegümeci gargarası ile faranjit, tonsillit yani bademcik iltihaplanması ve boğaz iltihaplanmasından koruyacaktır. Adaçayının boğaz ve bademcik iltihaplanmasındaki önleyici gücünü gerçek bir tedaviye dönüştüren ebegümecidir. Adaçayı ebegümeci karışımı ile yapılan çay, kronik boğaz ve kronik bademcik iltihaplarına karşı gerçek tedavi sağlar. Uzun yıllar kronik bademcik rahatsızlığı çekenler antibiyotik ve başka ilaçlarla netice alamazken ameliyatın çözüm olarak sunulmasından rahatsızlardır. Bu hastalar iki yüz cc suya bir çay kaşığı adaçayı ve iki çay kaşığı ebegümeci koyarak on dakika demleyip süzdükten sonra her gün en az üç defa gargara yaparlarsa netice şaşırtıcı olacaktır. Bunu bir ay yapsınlar. Sonra iki günde bir gargara yapabilirler. Tabii ayrıca adaçayı ve ebegümeci çayı içerlerse etkisi daha da artar. Tabii <clears throat> hiçbir yan etkisi olmayan bu karışım gerçekten Allah'ın lütuflarından biridir. Ayrıca ebegümeci çayı gastrit, mesane, bağırsak, mide ve ağız mukozası rahatsızlıklarında, hatta mide ve bağırsak yaralarında çok faydalıdır. Akciğer amfizeminde hele nefes darlığı da varsa çok fayda verir. Göz pınarı kurumasında göz pansumanı büyük fayda sağlar. Bu durumda dil altı şeklinde Üçler sekiz. Yani sodyum klorür bir de alınırsa netice alınır. Kemik kırılmalarında her gün kırık kemiğe banyo yaptırılması netice alınmasını sağlar. Çeyrek litre suya bir tatlı kaşığı ebegümeci katarak hazırlanan çayının günlük iki buçuk litre hazırlanmasıyla her gün dört fincan yudum yudum içilirse, tabii geri kalanı ile gargara yapılırsa gırtlak kanserinden Allah'ın izniyle kurtulursunuz. Bu takdirde ebegümeci geceden suya koyalım. Sabah ısıtalım ve termosa koyup tüketelim. Türkiye'nin en iyi geleneksel hekimi olan Behzat Şahbaz, ebegümecinin yararlarını sıkça ifade eder. Behzat Şahbaz, ebegümecinin virüs hastalıklarını yok ettiğini söylemiştir. Ayrıca bağırsak hastalıklarını yok ettiğini de ifade etmiştir. Grip, korona, çiçek gibi viral hastalıkların arttığı bu dönemlerde ebegümeci çayı ne güzel bir nimettir. Besinlerimiz ilacımız, ilacımız besinlerimizin olsun diyen Hipokrat'a kulak vermeliyiz. Sözlerimi İbn Sina'nın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifasız hastalık yoktur. İrade eksikliğinden başka değersiz bitki yoktur. Tanınmamasından başka. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilaca gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.